Merhabalar teyzeciğim.
Merhabalar kızım, hoş geldin, hoş geldin kızım.
Nasılsınız?
Çok şükür, çok şükür kızım, iyiyim hamdolsun.
İsminiz neydi teyzeciğim?
Gülbahar kızım ismi, Gülbahar.
He, amca size gül mü diyor?
He, gül derdi, gül. Gülürdüm hep, o gül dediği zaman gülürdüm.
Siz ne yapıyorsunuz teyze?
E kirmen yapan mı kızım?
Kirman nedir teyze?
Çorap örürüm, kazak örürüm. Onlar yaparım.
Kime örersiniz?
Çoluğa örerim, çocuğa örerim, toruna örerim. Damadı örerim, oğula örerim, gelini örerim. Yeri gelir satarım, çay alırım, şeker alırım, evin ihtiyaçlarını görürüm be kızım.
Adam almak zorunda değil mi teyze evin ihtiyaçlarını?
E adam var mı kızım, adam yok. Adam yok be kızım, adam yok.
Adam yok mu? Rahmetli mi oldu?
He, rahmetli olmuş adam.
Allah rahmet eylesin teyzem, başınız sağ olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol. Allah razı olsun kızım, Allah razı olsun.
Maaşı yok mu?
Yok, daha 8 tane çocuk bıraktı, torun, torba, çoluk çocuk onları bıraktı işte. Allah razı olsun. Ondan da razı olsun. Onlar da bıraktı bana.
Takdir ilahi anne be.
Öyle, öyle.
Sonradan evlenmeyi düşünmediniz mi?
Yok, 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 yok. Yok, düşünmedim kızım.
Duyan haber de mi yollamadı?
Bana mı gönderecek haberi kızım?
Öyle değil mi?
Yok, bana ne gönderecek haber? Çoluk var, çocuk var, torba var, kuzuru var, bilmem ne var. Ne haberi gönderecek kızım bana onlar?
Öyle teyze tabii ama. Milletin ağzı da torba değil ki büzesin.
Onların ağzını bilmem mi ben? Bir kim isteyecek bu yaştan sonra be? Kim isteyecek beni bu yaştan sonra? Yok, ben kimse istemem. Onlar da gelsin de ben onun ağzı payını veririm.
Tabii tabii, takdir ilahi.
Ya.
Biri gidecekse adamın önden gitmesi daha mı faydalı?
E tabi daha faydalı. Ben mi gideyim be ya bu saatten sonra ya? Çocuk var, o kendine bakamaz, o götünün altı bezlemez, o ne yapacak o, gitsin işte, git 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 işte, git gönderdik onu.
Ne zaman öldü teyze?
2 ay oldu, 2 ay. 2 ay oldu hele. Ha, 2 ay.
Kaç gün ağladınız arkasında?
Hiç ağlamadım ki Allah. Hiç ağlamadım yok.
Hiç sevmiyor muydun teyze adamı?
E seviyorduk. 8 tane çocuk oldu. Boşuna mı oldu ya? Onlar 8 tane çocuğumuz oldu yani onlardan da. Yani seviyorduk hele, bilmiyorum. Seviyorduk ha. Seviyorduk.
Kaç yıllık beyinizdi?
Valla 4 yıllık beyimdi. 4 yaş vardı aramızda. Yok 52 yıllık bey niye? Kafam karıştırma be kızım be ya. Sonra düzgün <laughs> ay Allah. Onlardan bahsediyorsun ya abi, kafam karıştırıyor. 52 yıllık beyimdi be kızım.
Zor olmadı mı teyze?
Hiç soramadım vallahi, çok iyiyim şimdi. Hiç soramadım.
Kaç yaşındaydın teyze evlenirken?
14 vardı, 15 yoktu, 14 buçuk, 15, 10. Ay 15 yok, 14, 14 buçuktu.
Nasıl tanıştınız? Nasıl istedi seni? Ne yaptınız? Aşık mı oldunuz? Nasıl evlendiniz?
Yok ya, aşık olmadık. 15 yaşındaydım. Geldi beni istedi ama ben onu hiç istemedim.
Niye istemedin teyze?
İlk karısından ayrılmıştı. İlk karısından ayrılınca ikincisinde beni istedi bu. Geldi dedi de ben seni seviyorum dedi. Aşığım sana dedi. Bir şeyler dedi. Ama istemedik. Öyle yani.
Karısından ayrıldı diye mi istemedin adamı?
Tabii ki yani karısından ayrıldı istemedim be kızım ya. Nasıl isteyeyim karısından ayrıldı diye.
Ayrılabilir, ne var bunda teyze?
De ama kızım şimdi ikinci ya şimdi o ilk karısından ayrılmış, karısını bırakmış. Beni bırakmayacağının ne garantisi var burada? Beni de bırakabiliyor. Sonuçta gitmiş evlenmiş. İkinci el olmuş bana gelmiş be kızım.
Adam ikinci eli mi olur teyze?
Oldu işte ikinci el işte. İlkinde bağ gelseymiş. Keşke ilkinde bağ. 12 yaşında alabilirdi beni mesela.
Kaç yaş var aranızda?
4.
Fazla bir şey de yok.
4 yaş var. Ha, yok.
Siz hiç sevmediniz mi adamı?
Sevmem mi be? Severdim tabii ki. Sevdim ki 8 tane çocuk olmuş. Ya sevdim.
Ama pek de ağlamamışsınız.
Ya hiç ağlamadım hiç. Hiç ağlamadım.
Özlüyor musunuz?
Ya çocuk var çoluk var. Ona fırsat kalmıyor ki özlemeye.
O kadar da değil yani.
Ya o kadar yani. Ne diyeyim ya şimdi be.
Yani o ölmeyeydi de ah ben öleydim canımın yerine demiyor musunuz?
<laughs> Yok demiyorum.